Herkese selam, ben Numan. Bugün sizlerle birlikte manyak bir videoyla karşınızdayım. Bugün abi bütün envanterimizi huge'le kaplayacağız. Şu ana kadar bildiğiniz üzere iki tane huge çıkardık. Bir tanesi de ayrıca kendimiz trade'lemiştik. Ve sonradan da abi o çıkardığımız shiny huge'lerden birisini geri trade'lediğim için artık iki huge'um var. Fakat abi biz bugün toplamda üç tane huge trade'leyip envanterimizi tamamen huge'le kapatacağız. Yani beş tane huge'ü aynı anda takacağız. Ve ayrıyeten bu huge'lerden birisini de sizlere hediye edeceğim sonradan. Peki bu nasıl olacak diye sorarsanız da mantık çok basit aslında. Eğer bu video on bin like gelirse yorumlardan seçeceğim birisine huge atacağım. Yapmanız gereken ise çok basit. Videoyu beğeneceksiniz ki on bin like olsun. Ayrıca hala kanala abone olup bildirim açmadıysanız abone olup bildirim açmanız lazım. Ve son olarak da abi video ile alakalı yorum yapan bir arkadaşımızı seçeceğim. Maalesef sadece işte Roblox adam şu diye yazanları değil de ne bileyim işte videoyu gerçekten de izlediğine emin olduğum. Örnek veriyorum işte videonun bir tane sahnesini etiketleyip şu sahneye yorum yapan falan. Yani kısacası abi harbiden de videoyu izlediğini belli eden bir kişiye vereceğim. Tabii ki on bin like'ı geçerse sizlere güveniyorum. Yapmadığınız şey değil. Bundan iki önceki video abi altı saatte on bin like yaptınız. Nasıl oldu bilmiyorum. elli bin izlenen videoda on bin like vardı. <laughs> O yüzden size inanıyorum. Şimdi bu videoda bazı şeyleri de göstermek istiyorum size. Mesela bundan önce abi sizlere bendeki Huge Shiny'yi neye trade ettiğimi söylememiştim. Ya söylemiştim ama yani çok da göstermemiştim. Onu göstereyim çünkü merak eden arkadaşlar varmış. Görüyorum şu an petten kırk bir tane olmuş. Biz çıkarttığımız zaman bu petten iki tane vardı sadece. Ve açıkçası abi gerçekten çok iyi zamanda trade ettiğimi düşünüyorum. Ve evet şu an ekranda abi trade'i görüyorsunuz. Zaten önceki videoda bahsetmiştim. Ben trade'lerle çok fazla uğraşamadığım için ekipten Salih benim için uğraşıyordu ve görüyorum huge'umuz burada ve karşılığında abi yirmi beş tane God Potion, beş yüz tane Instalock ve ayrıca de abi bunun üzerinden yine yüz elli milyon elmas almıştı. Toplamı bir nokta bir milyarlık bir gem karşısında trade ettik ve gerçekten abi olabilecek maksimum verimde de bir trade açıkçası. Salih'e buradan çok teşekkür ediyorum. Siz de Salih için yorum atmayı unutmayın abi. Salih kalp yazmayı unutmayın. Salih hala trade'lere devam ediyor. Buradaki bazı şeyleri bana yolladı. Bazı şeyleri kendinde hala duruyor. Trade'lerine devam ediyor abi. Bakalım Salih artık böyle farklı bir şeylerle gelirse yine onunla alakalı video çekerim. Açık olmak gerekirse ben hiç trade'den mutsuz değilim. Gerçekten bayağı bir mutluyum. Çok iyi bir trade'e gittiğini düşünüyorum. Bayağı bir işimize yaradı. Zaten bildiğiniz üzere önceki Pets Go videosunda zibilyon tane God Potion ve zibilyon tane Lucky açmıştık. Tabii ki de bunlar sayesindeydi. Bugün de abi üç tane daha huge alacağız. O zaman yavaştan başlayalım. Başlamadan önce tabii ki de her zamanki gibi abi hediye atan her arkadaşıma çok çok teşekkür etmiş olayım. Ve evet abi bir efsane geri döndü. Mehmet Pro burada. Mehmet Pro hashtagleri bu videonun altına gelsin abi. Mehmet Pro'nun yine petini ben geri yollayayım abi. Pet almamız rahat olsun çünkü. Biz ne zaman Mehmet Pro'nun petlerini yollarsak huge pet rahatlatıyor abi bizim işimize. Mesela bundan önceki açılımda Mehmet Pro'nun peti gelmediği için hiç çıkmamıştı. O zaman artık Trading Plaza'ya girme zamanı. He bu arada fark etmişsiniz benim şu an otuz altı milyon elmasım var. Normalde ben videoda şey yapacaktım işte. God Potion'larımla huge almaya çalıştım fakat hem bu çok kazıklayıcı oluyor benim açımdan, ya ben kazıklanıyorum. Hem de maalesef bulmak zor olduğu için ben videodan bir beş on dakika önce abi on bir milyona on iki milyona falan God Potion'ları sattım ve yapacağım şey abi üç farklı huge almak. Aynı huge'lerden almak istemiyorum. Oyundaki bütün farklı huge'leri almak istiyorum. Şöyle göstereyim. Bizde şu an Huge Cat ve Huge Shiba var. Shiba. Benim alacağım şey Huge Dog, Nightmare Corgi ve Inferno Cat. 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 <laughs> Inferno Cat'in normali yok abi bizde yani sadece Shiny'sini çıkarttığımız için kardeşim o, o maalesef yok ama bu beş pet alacağız. Bundan sonraki videoda eğer yani devamını isterseniz güzel bir like gelirse Huge Cosmic Assault'u sizlere göstermek isterim. O zaman şöyle bir kardeşim esnaf turuna başlama zamanı, hadi bakalım. Burası boş gibi ya. O zaman hızlıca abi en kötü petten dokuz milyonluk Huge'den başlayalım isterseniz. Bakalım güzel teklifler bulabileceğiz mi? Ve evet on milyonu bulduk bile abi. Hatta yanında da dokuz nokta yedi milyon var ama görmüyor şu an abi dokuz milyon gözüküyor. Ben açıkçası bunu bence dokuz milyonu bulurum ya. on milyon dokuz nokta yedi milyon. Aklımızda dursun abi. Yani çok da zaten zarar etmeyiz. Biraz daha dolaşalım yani. Tek de ilk girdiğimiz yere almaya gerek yok abi. Ve o daha kazıkçı bir yere geldik abi. Bak burada her şey pahalı. Bu ne be, bu adamda niye bu kadar inferno var abi, şuna bak. Bak on bir milyona Shiba var ama zaten ben Shiba olduğu için bir daha almayacağım. Alacaklarımız abi köpek, şu siyahlı, bir de bizim Shiny'sini çıkarttığımızın normal versiyonu ve burada sanırsam bize çıkacak bir şeyler yok abi o zaman. Biraz da dolaşalım hadi bakalım. He bu arada bunları sadece boşu boşuna almayacağız tabii ki de. Siz ne kadar çok huge pet takarsanız ona göre göre bir pet charm'dan size şans geliyor. Ve bütün petleriniz huge o zaman yüzde iki yüz elli şansınız oluyor. Ve bununla abi buradaki ıslakların hepsini açmayı planlıyorum. Şöyle bakın burada on iki milyona huge dog var. on dört milyona şey var. Abi yok ya bunlar kazıkçı kardeşim, bu ne ya? Dezgah bu. Bak şurada mesela huge cat varmış. Kaça satıyor abi? on beş milyon. Yok yok yok. Bunlar dolandırıcı abi. Geç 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 hızlı. <laughs> Seri seri server değiştirme hadi bakalım. Ve dokuz nokta sekiz milyona bulduk burada. Şöyle bakıyorum burası bayağı boş bir servermış abi. Aha bak şurada birileri var. on milyona var. on virgül beşe var. on altıya var. Aslında Inferno güzel gibi ama on altı diğer tarafta da varmış ya. on altıyı buluruz gibi abi. Aklımızda bulunsun abi yavaştan. Şu an dokuz nokta yedilere kadar düştük. dokuz milyon bulursam direkt Dog'u alacağım abi. Shiba için de on beş milyon falan bakacağım. Bakalım buluruz, sıkıntı yok. Zaten artık çok seri bir şekilde yapabiliyoruz. Evet abi sekiz nokta dokuz milyon direkt alıyorum abi. Hiç beklemeye gerek yok. Bayağı güzel fiyata bulduk. Göbe azıcık daha uğraşıp abi direkt olarak bir milyon daha ucuzunu bulduk. Adamlar yedi milyon sekiz milyon falan teklif ediyordu. Ben direkt aldım vallahi. Kazıklanmamışımdır umarım. <laughs> Bu ne be, bu adam sürekli bir şeyler satıyor. Ucuzdan ucuzdan satıyormuş abi. Şuraya baktığım zaman abi altı bininci peti almışız. on dört saat daha önce çıkmış sadece ve üçüncü petimizi almış olduk. Göre şu an parıl parıl parlıyorlar. O zaman şöyle bir bakalım abi. Burada ne var mesela on beş milyon. Bunlar pahalı hocam, gerek yok. Şimdi şöyle bir fiyat algısına bakalım açıkçası. Bak ben buna on beş veririm abi. Diğerine de on iki veririm. on beş on iki. Bence güzel teklifler abi. Okidoki dostlar, hadi bakayım. Ve o bunlar pahalı hocam. Bakayım şu da pahalıymış. Geç bunları, geç geç. Bir A T M'e uğrayıp ben bir para çekeyim. <laughs> Burada bir şey var yirmi milyon. Abi bunlar uçmuş. Bak mesela soldaki peti güzel fiyata vermiş. Sağdakini çok fazla abartmış. Niye bilmiyorum. Ama aramaya devam abi. Gör be. Azıcık bile arasanız bile çok rahat bir şekilde ucuza bulabiliyorsunuz. Bir önceki update olsa neyse. Eskiden Trading Plaza olmadığı için abi bulamadık ama artık öyle bir sorunumuz yok ve on altı milyonu bulduk abi. Demek ki on beş milyonu da çok rahat buluruz. Devam aramaya. otuz milyon mu? Abi şaka mısınız siz? Abartmayın be kardeşim he. <laughs> Bilmem ama bir tık fazla abartıyorsunuz gibi de. Biraz da böyle zengin server bulsak aslında çok iyi olacak ya. Şu an baksana koca server sadece bir kişide huge var. Bunlar sıkıntı abi. Devam. Bu arada tekrar hatırlatmış olayım. Hala The Forever Pack'ten eğer God Potion geldiyse yardımcı olmaya çalışıyorum. Bana herhangi bir yerden ulaşmanız yeterli olacaktır. Mail adresim zaten yukarıda yazıyor. Ve biz abi o dokuz milyon aldığımız huge doglar burada on dört milyon falan satıyor. Millet manyamış iyice. <laughs> Bak burada bir sürü huge var ama kimse satmıyor abi. Bu ne ya? Abi adam yirmi milyon satıyor. Yok kardeşim. Zaten şöyle bir sıkıntı var. yirmi yedi milyon gemim olduğu için abi birine on beş, diğerine on iki verince tam bitiyor. Yani o yüzden Ee, umarım sıkıntılı bir şey bulmamam lazım. Bayağı bir ucuz almam lazım yoksa para yetmeyecek. Kardeşim bu ne ya? Vallahi var ya, ayıp ayıp. Adamlar on beş milyon falan yazıyorlar on iki milyonluk pete. Şuna bakar mısın abi? Bu ne be, adam tek başına bildiğin buraya stand kurmuş. Bir de bayağı bir pahalı yapmış abi. <laughs> Yazık, tek başına kalmış burada. Ve evet abi, güzel bir fiyata bulduk ama yani işte dur bakayım abi. Adama bir trade atacağım, belki kabul eder. İkisini de almak istiyorum abi. Inferno ve Nightmare. Ve aa dokuz nokta dört milyona bulduk abi orada. on altı milyona var abi burada. Bakalım abi, Inferno'yu on beş milyona almaya çalışacağım bu arkadaştan. on beş milyon teklif ediyorum. Reddetme ihtimali yüksek çünkü iki milyon neredeyse üstüne koymuş adam. Ve sanırsam kabul etmeyecek. Evet maalesef abi on altı nokta altı diyor. Yapacak bir şey yok. Aramaya devam. Yani düşünün abi, ben bir de kolaylık olması için abi bunları God Potion'a ilk önce elmasa çevirdim. Bir de düşünsene bunları elmas satın almaya çalışıyoruz. Gerçekten çok çok daha zor olur işimiz. Baksana abi fiyatlara. Bu arada gör abi, Shiny'ın düştüğü fiyata bakar mısınız? Bu mesela benim petim bir altı Shiny'si ve yüz kırk yüz otuz milyona falan satıyorlar. Gerçekten biz bayağı iyi fiyata satmışız. Ama bu serdada maalesef istediğim şeyler yok. Bu ne be? <laughs> Tek bir stand olan adamın yanına geldim o derece artık. Bakalım abi, on altı milyona satan bir arkadaş buldum. on beş milyona bakalım halledebilecek miyiz? Halledemezsek de artık alacağım. Trade'imi kabul etti ya, adam hala huge ko- koyuyor ya. Trade'e at. Neyse abi, yapacak bir şey yok. Adam yani trade'e bakmadı ama on altı milyon yine iyi bir fiyat olduğu için bunu alacağım. Şu an artık on bir milyonumuz kaldı ve Huge Nightmare Corgi'yi on bir milyona alabileceğimi çok sanmıyorum açıkçası. Ve on dörde falan satıyorlar. Bakalım ee, bir şeyler satmam <laughs> gerekebilecek sanırım abi. Yapacak bir şey yok abi. Bayağı ucuzdan bir God Potion koyuyorum. Artık alan alsın. Normalde şu an bunu on ikiye falan çok rahat okutabiliyorsunuz galiba ama bence bu yine iyidir. Madem hazır pet aldık abi, bir bakalım değil mi ya? O kadar almışız kardeşim. Şöyle şunu da taktığım zaman artık dördüncü petimiz de hazır. Son bir pet sonra artık maxlayacağız ve ve şu anki halimizde bile göre bir yüzde iki yüz şans boostumuz var. Bakın bu video eğer güzel bilgi gelirse abi şöyle yapmayı planlıyorum. Bildiğiniz üzere artı üç pet takma var. Bunu alıp abi sekiz tane huge pet alabiliriz ve böylece yüzde dört yüz şansımız olabilir. Bunu da istiyorsanız yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bakalım abi, adama iki milyon art God Potion tekleyeceğim. Bilmiyorum verir mi vermez mi hiçbir fikrim yok gerçekten. Yani biraz da ekle derse ekleyebilirim ama bakalım direkt reddetmesi bana yeter, hadi be. Ve maalesef reddetti abi. Bakalım bir takipçimle karşılaştım ve onda huge varmış. Ne istiyorsun bunun için diyeceğim. Bakalım aynı teklif ona da yaptım. Düşhım yaptı. Dur bakayım. Düşük kardeşim, sıkıntı yok. Yani ekle derse biraz da ekleyebilirim aslında. Sıkıntı yok aslında. Bilmiyorum. Dur bakalım ne diyecek. Takipçi olduğu için rahatım abi. Direkt reddedeceğini sanmıyorum. Konuşuruz kardeşim. Hayır, sıkıntı yok. <laughs> Ya arkadaş Roblox şunu çöz artık ya. Adam ne diyor ben anlamıyorum ya. Az daha ekleyemez misin dedi. iki nokta beş milyon yapalım abi. üç milyon senindir dedi. Tamamdır kardeşim, seni kırmayacağım. Sıkıntı yok. Sağ olsun Gruston bir iki üç adlı arkadaşımıza da teşekkür etmiş olayım buradan. Yani biraz daha fazla mı verdim bilmiyorum ama sıkıntı yok abi. Takipçiye gittiği için sorun değil. Ve tamamdır artık sonunda abi bütün huge'leri toplamış olduk. Hemen şöyle bunu da takıyorum ve evet beş farklı huge'ümüz de burada. Tiplere bakar mısın abi? Çok iyi. Ve gör artık yüzde iki yüz elli şansımız var. O zaman normal oyuna gidip birazcık pet açma zamanı geldi kardeşim. Sonunda ya, oh be. Abi çok güzel durmuyor mu? Ya aslında böyle hep aynı huge'den de alsan güzel durabilir ama böyle olunca da farklı farklı efektler sürekli bence tatlı duruyor abi.
Zaten aslında Huge Cat ve Huge Dog'un efektleri aynı. Şu köpeğin de aslında efektleri aynı ama sadece ekstra olarak kalpler falan çıkıyor. En güzel efekt bence abi kesinlikle Nightmare Corgi'de. Yani Inferno'dan daha çok bence Nightmare Corgi'ninki daha güzel. Çünkü bu bir de uçuyor. O zaman abi şöyle birazcık petimizi açalım kardeşim. Şöyle kokteyli mokteyli basalım. Şans basalım. Bunları basalım kardeşim. Bunlar önemli, tamam mı? Ondan sonra da instalaklarımızı kullanma zamanı. Şöyle Rainbow Dice ve Gold Dice'ına basıyorum. Hadi bakalım abi. Belki Huge çıkar be. Vallahi o kadar mutlu olurum ki yani şu an Huge çıksa ve ne oluyor be? Yine bug'a girdi abi. Biz biliyorsun bounty şeyi bulduk. Sözde ama. Hop bir tane daha açıyoruz abi. Ekran kararsın ya. Ekran kararmasını özledim ben valla. Bayağıdır kararmıyor. Bir, bir gündür falan kararmıyor ekran. <laughs> En son videoda zaten yirmi beş milyon kez ekran kararmıştı ama. Ne oluyor abi? Hayırdır şu an niye ekranım kararmıyor benim? Aa, dur normal açtım keko gibi. <laughs> Instalock kullanmayı unutmuşumdur. Heh, tamam şimdi oldu abi. Hadi bakayım ekranımı karart ya. Aa karartmıyor. Preston bak yapma. Bak sen duymuşsundur zaten. Bu gece spor ayakkabıyla uyumak istemiyorum. <laughs> Hadi be. Naz yapma kardeşim. Siyah ekran ver bana. Ya harbi vermiyor bu arada ha. Ne oluyor be? Hayırdır? Preston? Bu arada açık olmak gerekirse kesinlikle abi God Potion'u düşürmüşler. Kesinlikle God Potion'un gücü düşmüş ve hala saçma bir şekilde ama God Potion huge'lerden daha değerli. Büyük ihtimal yakında abi ama düşecektir değeri bayağı bir. Çünkü huge çıkmıyor abi. Beşli açıyorsun ve bir tane God Potion'dan bir tane huge çıkarmak çok zor. Biz dört tane açtık. Bir de beşli açmayla açtık. Ona rağmen çıkmamıştı. Da bunda da bir şeyler olmuş sanki ya. Ekran da kararmıyor bunda. Allah Allah. Ne oldu abi bu oyuna? Aklım başına mı geldi ya? Bir, biz kolay kolay veriyorduk falan filan bir şeyler mi dedin? Hayırdır ne oldu? Aa harbiden çıkmıyor abi. Bir kere bari siyah ekran göreyim ya. Abi ne oluyor? Hiç siyah ekran çıkmıyor. Şaka mı bu? Vallahi böyle olmaz. Preston? Abi şaka gibi. seksen binlik şey falan çıkıyor şu an. Ciddi olamazsın Preston sen. Hayır zaten kullandığımız yirmi beş kat X yani. yirmi beş kat daha fazla şey geliyor. En az yirmi beş binde bir pet gelecek demek bu. Herhalde değil mi? Mantıkın öyle olması lazım. seksen bin geliyor. Dur bakalım abi. Bir artık siyah ekranı göreyim ama. Lütfen ya. Aa iyice delirdi bak. Vallahi ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar? Bu arada tekrar hatırlatmış olayım. on bin like gelirse ve bu video güzel bir yorum atan arkadaşımıza bir hücumu hediye edeceğim. Bunu tekrar hatırlatmışım. Ayrıca de abone olmadıysanız ve bildirim açmadıysanız bunu da yapın lütfen. Ya tamam güzel kırk altı kırk milyon falan geliyor ama ekran hala kararmadı abi. Şaka gibi. elli milyonun üstünde falan kararıyor işte ortalama. Hala kararmadı. Şaka gibi. Abi bu oyunun şansları çok kötü. Gitmiş. Vallahi gitmiş. Vallahi billahi gitmiş. Acaba hücreden dolayı olabilir. Mesela hücre çıkarsam abi. Şöyle bir hücre çıkarmak istiyorum. Zaten iki tane şey kaldı abi. Bakalım ekran kararacak mı şimdi? Artık kararsın bari be. Abi şaka gibi. Bu oyuna fena şeyler yapmışlar. Vallahi şo- şonumuz hayır değil arkadaşlar. Büyük ihtimal var ya God Potion açsam God Potion'dan kararma bile gelmeyebilirdi. O derece şu an güvenmiyorum abi ve harbiden de hiçbir şey gelmedi. Şaka gibi. Şöyle bakayım bir hediye olarak şey olan var mıymış ya? Aa tamam burada instalock buldum abi güzel. <laughs> Hadi bak bu uğurlu. Bak bir de Mehmet Pro'ya petini geri yolladık ha. Mehmet Pro laneti yoksa aha Mehmet Pro dedik. Adını andığımız an siyah ekran geldik. <laughs> Ya huge gelmeyecek tabii ki ama en azından siyah ekran geldi, ona şükür yani harbiden. Buna, buna artık şükür abi, o derece olduk ve ne geldi? elli beş milyonluk geldi, evet. <laughs> O da en kötü şey geldi. Olabilecek en kötü siyah ekran geldi ama sağlık olsun. Bence güzel bir video oldu abi. Oyunda beş farklı huge'e sahibiz artık. Dediğim gibi bu videoyu lütfen on bin like atmayı unutmayın. Ve ayrıca bilmeyenler vardı diye ufak bir hatırlatma yapayım. İkinci kanalımı aktif bir şekilde kullanıyorum. Hatta yakın zamanda oraya yeni bir video daha attım. Kendi dükkanımızı açtığımız farklı bir oyun atmıştım. Yakında da tekrar oraya yeni bir video daha gelecek. O yüzden oraya da takip etmeyi unutmayın. YouTube'un Numacık yazarak veya açıklama kısmından gidip abone olup bildirimleri açabilirsiniz. O zaman yavaştan videonun sonuna gelelim. Yapmanız gereken artık biliyorsunuz devam için on bin like'da görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Abi şaka mı? Hiçbir şey çıkmadı ha.